Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Eğer yaprağını yediğiniz, yaprağından faydalandığınız herhangi bir sebzeyi yeni ay ile ilk dördün arasında ekerseniz çok verimli olduğunu, ilk dördün ile dolunay arasında ise meyvesini yediğiniz domates, biber, patlıcan gibi ürünleri diktiğiniz zaman çok daha verimli olduğunu, dolunay ile son dördün arasında dikerseniz de köklü bitkilerinizi patates, pancar, e, turp gibi ürünleri dikerseniz de kök aktivitelerinin fazla olmasından dolayı yüksek verim alabileceğinizi bu videoda öğreneceksiniz. Ve tarihlerini söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Bu tarihlerin hesaplamalarını yaptık. Aynı zamanda bu videoda bir şoklama yapacağız. E, şoklama daha önceki videolardan gördünüz. Örnek veriyorum, bu maydanoz. Bu arkadaşımızı biz iki ay oldu. Daha yeni biçilmiş, görüyorsunuz. Saksımızda yetiştiriyoruz. Süper bir verimi var. Daha bugün biçildi. Marullarımız var. Burada görüyorsunuz. Saksıda olmasına rağmen çok sık dikim yaptık. Bunlar aynı zamanda bizim her zaman tükettiklerimiz. Yapraklarını alıp şöyle yediğimiz şeyler. Şimdi ayın dünya üzerinde büyük etkileri var. Bu işte gelgitlerden biliyorsunuz, hep su üzerinde. Eğer ay eski ise, yani kameri ayda on beşinden sonra ise suyun hareketi toprağa doğru yöneliyor. Bu da kök bitkilerinin dikim zamanı demek. Yani siz patates diktiğiniz zaman hemen köklerde büyük bir aktivite oluyor ve patates köklerine daha fazla verim veriyor. Eğer ay yeni ise, yani birinde ise, kameri ayda birinde ilk hilali gördükten sonra bunda da su aktivitesi yapraklara doğru çoğalıyor. Yani hep su yukarıya doğru akıyor. Bu da şu anlama geliyor. Yapraklı bitkileri dikebilirsiniz. Tabi bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Atalarımız, büyüklerimiz hep bu bir disiplini kazanmak için ay takvimine göre ekim, dikim yapmışlar, tercih etmişler ve sonucunda çok verim almışlar. Bunu böceklenme üzerinde yapmışlar, ot biçiminde yapmışlar vesaire. Yaptıklarında gördükleri şey, biz bu tarih ve takvime uyarsak bitkilerimiz çok yüksek verimli oluyor. Size öncelikle yapraklı bitkiler, yani maruldu, işte maydanozdu, marul gibi böyle tere, roka gibi ürünlerin, yani yapraklarından faydalandığımız ürünlerin dikim tarihi, yani su hareketinin yukarıya doğru maksimum olduğu dönem iki bin yirmi üç yılı için bu tarihi vereceğim arkadaşlar. Bu tarih yeni ay ile ilk dördün arası. Bu hesaplamalara göre yirmi yirmi yedi Şubat birinci ekim tarihimiz, yirmi yirmi yedi Şubat, yirmi bir yirmi bir yirmi dokuz Mart, Mart içindeki ikinci ekim tarihimiz, yirmi yirmi yedi Nisan'da üçüncü tarihimiz. Niye üç tane tarih verdim? Özellikle saksıda yetiştiriyorsanız bunları istediğiniz zaman dikebilirsiniz. Veya yaşadığınız bölgede, örnek veriyorum, havalar sıcak gidiyoruz. Siz işte şubatta ekim yapmayı tercih edersiniz. Veya havalar çok soğuk gidiyordur. Örnek veriyorum, Haziran'da geliyordur size bahar ya da Temmuz'da geliyordur bahar, yaz. Bu sefer siz Mayıs'ta ekim yapmayı tercih edebilirsiniz. üç tane tarihi verdik.
Meyvesi yenenlerde ise domates, biber, patlıcan gibi ürünlerde ise kardeşlerim ilk dördün ile yeni ay en yüksek verim verdiği, daha az gübreyle daha az çalışmayla yüksek verim aldığınız zaman. Bunun için tarihlerimiz yirmi yedi Şubat yedi Mart, yirmi dokuz Mart altı Nisan ve beş Mayıs on iki Mayıs. Bunu tohum olarak diktiğinizde de veya fide olarak diktiğinizde bu tarihleri kullanabilirsiniz. Eğer kök bitkileri ise, köklerinden faydalandığınız bitkiler ise bunda da dolunaydan son dördüne kadar olan tarihleri kullanıyoruz. Bunun da yine hesaplamasını yaptık. yedi Mart on beş Nisan, altı Nisan on üç Nisan ve beş Mayıs on iki Mayıs. iki bin yirmi üç için tarihlerimiz bunlar arkadaşlar. Yine bu videoda biz şimdi e, meyvesini yediğimiz biber gibi, biberdir, patlıcandır. Yani domatesi mesela daha şu an dikim yapmıyoruz. Bunlar iki ayda, iki buçuk ayda fide haline geldiği için şimdi ekimini yapacağız. Şimdi dediğimde e, yirmi yedi Şubat'ta yedi Mart arasında dikmeye gayret edeceğiz. Bunun için şu an ayın kaç, işte yirmisi, üç dört gün buzlukta bekleteceğim için ben bunları şokluyorum. Şoklama da aynı zamanda size çok büyük zaman kazandıracak. Bitkilerin çok hızlı büyümesini sağlayacak. Çünkü soğuklanma ihtiyacını karşılamış oluyorlar. Aynı zamanda bu biberlerin kabukları çok sert olduğu için, patlıcanların kabukları çok sert olduğu için çatlamaları zor oluyor. Şoklama yaparsanız çok daha kısa sürede çıkıyorlar. Örnek veriyorum, şu maydanozu biz diktiğimizde biliyorsunuz maydanoz çok zor çıkıyor. Bir haftada çıktılar. Şimdi arkadaşlar bu, bu kabın içine yarıya kadar suyu doldurdum. Bunu dolaba koydum. Dolapta bu ilk etapta dondu. Yani alt tabakada bir buzumuz oldu. Şimdi getiriyorum. Örnek verelim. Kapya biber. Kapya biberimizden. Bunların tabi doluluk oranları çok önemli. Suyun içine koyup test etmenizde çok büyük fayda var. Dolu boşsa eğer zaten tohum çıkmayacak arkadaşlar. Şu şekilde doldurdum. Şu şekilde tohumlarımı yerleştirdim. Ve üstüne tekrar su, su ekliyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şu anda bile boş tohumları görüyorsunuz. Bunlar aslında ilk yaptığım denemede hepsi doluydu. Demek ki gözden kaçmış. Öyle gördüm. Tohumlar dolu, tohumların hepsi alt tarafa çöktü. Ve bunu hemen vakit kaybetmeden dolaba, buzluğa atıyoruz. üç dört gün eksi on altı derecede duracaklar. Kızımız da oradan ağlıyor. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Ne var kız?